Herkese merhaba. Bugün sizlerle çok güzel bir tarif çekmeye ne dersiniz? Size memleketimin, Trakya'mın meşhur peynir helvasını yapıyorum. Haydi öyleyse gelin hep birlikte yapalım. Herkese yeniden merhaba. Ecem'le Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir tatlı tarifim var. Memleketim Trakya'nın meşhur peynir helvasını hep beraber yapacağız. Malzemeler oldukça basit. Gerçekten yedikçe yedirten bir tatlı diyebilirim. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Çok basit, çok pratik bir tatlı. Malzemelerimi kısaca anlatıyorum. 500 gram mozzarella peynirim var. 2 su bardağı, yani 200 milimlik olan su bardaklarıyla 2 su bardağı toz şekerim var. 2 yemek kaşığı dolu dolu olacak. Unum var. Tüm malzemeler bu kadar ama inanın enfes bir şey çıkıyor. Baktığım tariflerde bu tatlıya yumurta kullanan var sarı yapmak için. Safran kullananlar var ama ben bunu kesinlikle yapmayacağım. Yani o sarı görüntü benim için olsa da olur, olmasa da olur diyebilirim. Benim için önemli olan o aradığım lezzet ve o aradığım lezzeti ben bu tarifle çok iyi buldum. Araştırdım, yani bazıları koyuyormuş. Açıkçası yumurta kokusunu da pek sevmediğim için hani sarı olmasa da olur benim için bu tatlıda. Memleketim Trakya'ya yakın olan varsa Çanakkale ve Tekirdağ kesinlikle çok farklı. Mutlaka ikisini de denemenizi tavsiye ederim. Ama ben tabii ki Tekirdağ tarafı olanlardanım. Çünkü Çanakkale tarafında irmikle yapılıyor. Bizim oralarda unla yapılıyor. O zaman ben tarifime geçiyorum. Yapmaya başlayalım. Ben hemen hızlıca peynirimi parçaladım. Ufak ufak elimle ufaladım. Öncelikle ocağımı açıp peynirimin iyice erimesini sağlayacağım. Peynir önce eriyecek, bütün suyunu salacak, böyle ortaya toplaşacak. Ondan sonra ununu, en sonunda şekerini ilave edeceğim. Şimdi pişirmeye başlıyorum. Peynirim suyunu salmaya başladı. Peynirimin yeterli yağ oranı olduğu için aslında göreceksiniz zaten yeterince o istediğimiz sarılığı verecek. Onun için ekstradan bir sarılık olmasına bence gerek yok. Onun için yumurta ve safran kullanmıyorum. Onun dışında şimdi ben bunu mozzarella peyniriyle yaptım. Aslında mozzarella da bir çeşit mayalanmış beyaz peynir. Yani normal peynir mayasıyla mayalanmış tuzsuz peynir. Siz ne kullanabilirsiniz? Siz normal tuzsuz beyaz peynir kullanacaksınız. Yine bu şekilde. Aslında bu peynir de şöyle, bu peynir mesela biz erittik. Bunu tuzlu suda, yani belirli bir dereceye gelmiş tuzlu suyun içerisine basıp biraz böyle karıştırdıktan sonra kalıplara bastığımızda, belirli bir müddet beklettiğimizde bu mozzarella peyniri de kaşar olmuş oluyor. Mozzarella peynirim istediğim kıvama geldi. Suyunu saldı, sakız gibi oldu. Şimdi ben bunun ununu ekleyeceğim. Ununla böyle biraz bir 5 dakika kadar falan bir karıştıracağım.
Güzelce bir kavuracağım. Daha sonra da şekerini ekleyeceğim. Peynirimin ununu ekledim. O unun topaklanması geçinceye kadar karıştıracağım. Aynı zamanda unum da kavrulmuş olacak. Bir 5-6 dakika kadar falan. Ondan sonra da şekerini ilave edeceğim. Gördüğünüz kıvam bu olacak ama kesinlikle topaklaşmış olmayacak. Bundaki önemli noktalardan bir tanesi de peynirin kesinlikle tamamen erimiş olması. Peynir tamamen erimezse o zaman da topaklaşmalar olur. Peynir helvamın şekerini ilave ettim. Şimdi şekerim iyice eriyecek. Daha sonra yine 5 dakika kadar böyle kısık ateşte tabii. Güzelce böyle bir kavuracağım. Zaten sonlara doğru fark edeceksiniz. Böyle peynir tel tel olmaya başlayacak. Ama peynir donmaya başladığında o istediğiniz ağızdaki peynir tadını alacaksınız. Sıcak sıcak da çok güzel oluyor. Yani sıcak da tüketebilirsiniz. Ama birazcık böyle soğumaya başladığında, peynir tel tel olmaya başladığında içinde çok daha güzel oluyor. Benim peynir helvam hazır. Tencerenin dibine bakmayın. O mutlak olası bir şey. Çünkü şeker kullandığımız için illaki dibi tutuyor. Ama önemli değil. Yani kesinlikle öyle yanık tadı falan oluşmuyor. İstediğim kıvam tam da bu şekilde. Bu soğumaya başladığında daha da güzel tel tel olacak. Peynir helvamı sunum yapıp hemen geliyorum. Peynir helvalarımı hazır ettim, geldim. Servis önerisi olarak mutlaka vanilyalı dondurma ile yemenizi tavsiye ediyorum. Umarım tarifimden memnun kalırsınız. Tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bizi takip etmeyi lütfen unutmayın. Gelecek tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.